Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Mahmut. Bugün sizlerle beraber Kral Şakir Macera Adası oyunu ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buraları geçtik. Burayı da geçtik galiba diyecektim, bakayım. Buraya geçmemiz gerekiyor diye normalde. Bakalım. Bu şekilde geç. Allah. Meğersem geçememişmişiz. Evet arkadaşlar, daha fazla bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı ve videolarımızı paylaşmayı unutmayın. beş yüz abone olmamıza çok az kaldı. Son kırk yedi abone. Abone olmayı unutmayın ki beş yüz abone olalım kısa sürede. Allah. Hadi ya. Ben hatırlıyorum ama bu bölümü hatırlıyorum. Ben geçen de de oynamıştım. Bölümde takılmışım bayağı bir. Allah. Vallahi takılmışım bu bölümde. Hayır. Hadi hadi. Tamam, burada tek çekti. Evet. Hayır. Hadi ya. Türlü geçemedim ha. Arkadaşlar bu arada yeni Discord sunucusu açtım. Katılım açıklama kısmına koyarım. Katılmak isteyenler katılabilir. Biz şunu geçmeye çalışalım. Türlü geçemedim burayı. Vallahi ya. Bu bölüm atlayamadık bir türlü. Hadi. Yap. Karakter değiştireceğim. Ne oldu? Ha. Denizin dibinden Necati abi kurtardım ve birlikte sahile çıktık. Ama o da neyse, sahilde güneş gözlükleriyle güneşten babamla annemle karşılaşmayalım mı? Anne ya baba, siz ne arıyorsunuz burada? Necati abi oraya nidası dedi. Babam üstüne atladı. Dur Necati, ne yapıyorsun diye bağırdı babam. Denizden babam çıksa yerim Şakir. Gerçi denizden çıkan benim, bu da senin baban ama o kadar açık ki ben ne yaptım biliyor muyum? Şakir kaç gündür anneni arayıp sormamasını meraktan çatladı kadın. Baba seninle birlikteydik ya, gizemli heykeli ararken fırtına çıktı hani, sonra da adaya düştük. Ha doğru kadroya biz gizemli heykeli ararken fırtına çıktı, sonra da bu adada mahsur kaldık, haberin olsun. Annem biraz panikledi, babam sordukları karşısında nasıl yani gidemeyecek miyiz buradan, hepimiz birden yok gidemiyoruz dedik.
Annemin paniği çok hızlı geçer. İyi bari. Buralar hep toz altında kalmış. Tozunu alayım şu tebenin, olmaz böyle. Ada boyunca koşturmaktan artık yorulmuşum Necati abi. Her, her yere ben koştururum neden acaba diye sitem ettim. Çünkü sen aslansın kralsın ya ondan, ama hakikaten öylesin bak. Necati abi yoruldum azıcık da sen koşsana. Ama sözleşmede öyle yazmıyor bak. Kral Bird, Şakir Türet, Zomtritört, Koşar dört yazıyor. Ha öyle mi? O zaman al pabuçlar sen de koş Necati abi. Evet, o hikayede geçtik. Şimdi heh, tamam açıldı bölümümüz. Şimdi neymiş bölümün adı? Hemen girdik. Hızlı ve kumlu, tamam. Burada Necati ile oynayalım. Evet. Ha, tamam. Hop. Nasıl araba lan bu? <laughs> Vallahi nasıl araba lan bu? Bir de yatarak kullanıyor manyak. Necati, Necati'nin keyfine bak ha. Yatarak kullanıyor. Keşke bize de öyle bir keyif, öyle bir araba şey olsa. Adam yatarak araba kullanıyor. Vallahi ya. <laughs> Adam çıldırmış. Kaza yapacak kullanma yüzünden. Hadi lan. Ne biçim araba bu? Hızlanmıyor, görmüyor. Hı. Al işte. Oha, arabaya bak. Karşı taraftakinin kullandığı arabaya bak. Bizim kullandığımız arabaya bak. Hadi lan. Lan hadi. Hadi. Oo, adam yetişiyor. Yürü yürü yürü. Bastır bastır bastır. Hadi. Hop. Turbo hızlı biberliği kullandık. Hadi. Hop. Hadi. Burayı bitirelim. Ondan sonra bir bölüm daha oynayalım arkadaşlar. Video süremiz yeterse. Hadi lan. Çarptım yavaşlıyor. Normal arabalar da öyle zaten. <laughs> Hadi be. Hadi. Of. Hadi. Tamam. Arabanın sesine bak. <laughs> Uuu diye ses çıkarıyor araba. Hop. Hop. Bir de geçtik. Gelleri açıyoruz abi şekilde. Hop.
Evet. Özel gücümüz de aktif oldu. Bas. Oba. Bayağı bu <laughs> ilerledik ha. Hop. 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 Tamam. Oraya da geçtik sonunda. Hop. Hop. Tamamdır. Hop. Evet. Hop. Allah. Allah. Lan yürü. Hop. Adamlar neydi lan o? Benzin, petrol birikintisinin içinde kol çıkarıyorlar. <laughs> Manyak mı bunlar? Kol çıkıyor vallahi ya. Evet, şu an bayağı bir ilerledik ha. Adam geride kaldı. Bayağı bir. Hadi. Hayır. Hadi geç. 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 Geç hadi geç. Heh. Son anda. Son anda geçtim ha. Vallahi az kalsa kalıyorduk orada. Allah. Son anda geçtim orayı da. Orada kaybedecektik ha. Hadi ne, ne zaman bitecek lan bu? Vallahi ben de bilmiyorum ne zaman bitecek arkadaşlar. Daha fazla bu tarz oyunların gelmesi istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. beş yüz abone olmamıza yaklaşık kırk üç abone kaldı. Abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Şu oyunla oyunumuza kaldığımız yerden devam edelim. Hızlıca bitirelim. Hop. Türü bitmedi ama neyse. Allah. Geliyor lan bu. Allah. Lan. Nasıl oldu lan? Vallahi ben de anlamadım. Hemen hızlıca gidelim. Hadi. Hop. Hadi. Evet arkadaşlar. <laughs> Bölüm bitiremeden yeni bölümü geçemiyoruz. Altın seviye, altı seviye istiyormuş. Maalesef bunu yapmaya devam edeceğiz. Canan karakterlerini hiç kullanmadık ha. Canan karakterlerini kullanalım bu sefer. Belki daha da hızlanır araba. İyi ki seçmişiz. Araba hızlandı. Vallahi Necati'nin ağırlığının araba hızlanamıyordu. İyi oldu karakter değiştirdiğimiz. Hop.
Tamam. Şimdi burayı bitirdik mi bir bölüm daha oynarız arkadaşlar. Ondan sonra bir de son veririz. Ben buraya geçip geliyorum ama. Evet arkadaşlar, <laughs> denemeye çalıştım. Bir de sizler için son defa deneyeceğim. Kazandık kazandık kazanamadık, bir dahaki bölüme kalacak. Evet. Hadi. Bir şekilde var, bitirmemiz lazım bunu ya. Son bir, böl-, bir iki bölüm ne kaldı bu oyunun bitmesine. Vallahi ya. Sonuna geliyoruz yani oyunu. Bir bitirebilsek. Evet. Heh, tamam. Basmasaydım kalıyordum orada ya. Araba tık yavaşlayınca yok şey rampaya çıkamıyor nedense. Hop. Hadi. Hadi. Heh. Sonunda be. Tamamdır. Çıkalım şimdi. Heh. Yeni hikaye gelmiş. Ne diyor? Bir kovalamacadan daha kampa ter içinde döndüğümde lömpenleri panik içinde sağa sola koştururken buldum. Ne olur Necati abi Canan'ı kara ormana giderken görmüşler şarkıda. E bin dokuz yüz altmış sekizden bu yana oraya kimse girmem, gitmemiş. Şakir'in nasıl örümcek ağı olmuş orası biliyor musun? E tüm muz, <laughs> muzu da çalıp kara ormana götürmüşler Şakir. Ne muzlarımızı mı çalmışlar? Necati abiyle beraber panik içinde sağa sola koşturmaya başladık. Tamam şimdi arkadaşlar. Evet bu bölümdeyiz. Sarmaş dolaş bölümünde. Bir, bunu da bir kere deneyelim. Geçtik geçtik geçemedik, öbür bölümü kalacak bu da. Ha çok kolaymış ama. Tamam. <laughs> Örümcek adam mı oynuyor? Örümcek adam mıydı lan? Aa, atıyor. Örümcek adam bana atıyor bu sarması sar, ne, nasıl, ne diyorlardı ona? Sarmaşık atıyor. Allah. Hadi. Allah'ım. <laughs> Örümcek adam oynuyor sanki. Hadi. Hayır. Son defa deniyorum. Bu sefer gerçekten son defa deniyorum. Oldu oldu olmadı. Videoyu bitireceğim onu.
Hadi. Hop. Hadi. Evet. Hadi. Şu an hiç şey çıkmadı, engel çıkmadı karşıma. Hop. Hayır. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Zaten bir bölüm kaldı. Aa, daha bir bölüm daha varmış lan. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok bakın. Hoşçakalın.